Bu muydu senin açtığın şarkı?
Evet evet oydu oydu. Niye kapadın?
O muydu, dur. Bağırma. Seç abi.
Bu burcunu seç, yılbaşı gecesi nasıl eğleneceğini söyleyelim.
Sadece burcunu mu seçiyorsun?
Oha çok kolay lan.
<laughs> İşte aradım.
Bizim gibi gerizekalılar için <laughs> çok iyi bir test.
<laughs> Aynen aynen. Aynen. Seç kanka.
Nasıl seçeyim? Bunu ben seçmedim. Doyarken <laughs> boğa. Boğa nasıl eğlenecekmiş? Yemek yiyerek.
Boğa burcu yılbaşı gecesi.
Midesinin isteklerine yenik düşerek sürekli olarak yemek yiyen boğa burçları burada mı? Yani boğa deyince hemen ha çok yemek yiyorlar. Bu arada çok doğru.
Sen diyettesin ama. Testin bilmediği şey bu.
<laughs> Elim ayağım titreyerek yemeyeceğim.
Ben, ben, ben kendimi seçemiyorum abi.
Yenile. Sen, sen neydin?
Ölüyormuşum falan ben yılbaşı gecesi.
Yengeç misin? Aile kavramına önem veren bir yengeç burcu olarak yılbaşını ailenle geçireceğini söylesek şaşırmazsın herhalde.
Ay. Yılbaşı da öyle bile. <laughs>
Test biraz mehti yani.
Aynen. Kötü bir test daha.
Yani bir tat.
Bunu yapanın <laughs> diye sövüyor değil mi? Bunu yapanın falan. Hangi ünlü senin story'ni görse alev atardı. Tamam işte bak. Bak işte. <laughs> Öncelikle cinsiyetini seçer misin kardeşim?
Yani erkek sekiz yirmi dört.
<laughs> Sabahları on sekiz, akşamları yirmi dört. Hadi bakayım. Gün içerisinde çok fazla story atan bir insan mısın? Ara ara mı? Nadiren hiç. Oho, her anı mı?
Ara ara.
Ara ara atıyorsun aynen. Özellikle iPhone aldıktan sonra <laughs> falan böyle reklama giriyor.
<laughs> Doğru, evet.
Ama gerçek abi. Peki spor yaparak formunu konu- koruyan bir insan mısın? Oğlum bak şunlardan ban yiyebiliriz ya. Korkuyorum abi bu testleri çözerken. Neydi soru? Spor yaparak formunu <laughs> koruyan bir insan mısın? Evet.
Sen giflere bak.
Seç. <laughs> Bazen.
Bazen. Evet.
Her zaman fit bir vücuda sahip oluyor. Böyle enişte göbeği var öyle yeğenim diye geziyor. <laughs> Spor da ne ya? Değil mi? Bu hiç tam şey böyle.
Bazen. Evet.
Twitch yayıncısı bu. <laughs> Gömüyor değil mi şaka şaka.
Ya öf.
Bazen dikkat ediyorum. Evet. Eleştirilerine kadar açık bir insansın. Bir hiç, beş çok.
Dört. Sen, sence?
Valla e, bence de dört. Mesela TikTokçu sana laf attığında onu story'inde paylaşarak <laughs> eleştirilere çok açık olduğunu <laughs>
<laughs> Ya.
değil mi? Tespit yapıyor. Göz rengini söyler misin? Öyle mi?
Öpüş, öpüşeceğiz mi peki?
<laughs> Aynen. Bakayım. Mavi falan hiç görmemiş kör.
<laughs> Mor.
Kanka, kahverengi değil mi?
Kahverengi yani. Normal default insan rengi.
Çelik mavisi. Lan bu şey değil mi arkadaki kadın?
Bu.
Sibel Can değil mi bu? <laughs> Sibel Can'ın gözü. Daha önce sosyal medyadan biriyle flört ettiğin oldu mu? Lan senin şıkkı koymamışlar burada. <laughs> Diye böyle. Seç hadi.
E- evet.
<laughs> Evet.
Şimdi de doğruyu söyle bakalım. Hiçbirini alev attın mı? Bu arada ben babamın storylerine de alev atıyorum abi. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Ee, o yüzden. Evet.
Hayır.
Hiç atmadım.
Alev atmak hiç etkili bir taktik değil bu arada.
Ama bak. Ben babamın storiesine bile alev atıyorum bazen.
Ama burada o anlamda sormuyorlar işte.
Hayır bak.
Ya sen hani fenasın. Versin falan diye atıyorsun.
<laughs> Tamam. Hiç atmadım. Mikrofon almıyor zaten. <laughs> Hiç atmadım. Son olarak ilişkilerinde en çok önem verdiğin duygu hangisi? Arkada da şey Starbucks müziği çalıyor <laughs> ve biz bu testi çözüyoruz.
Bence nedir? Bunu sen seç.
Senin için mi? Oğlum ibne gibi bir anasını.
Ha benim için niye seçiyorsun? Kendin için seç.
<laughs> Çünkü soruları sana göre yanıtlıyoruz.
Ya Hugola sadece dursa bile beni tavlıyor. Ya yerim seni ya.
Ya Trefa Instagram'dan yaz kanka.
Büyük ihtimal
<laughs> Aynen.
on dört yaşında bir erkek bana olsun.
Değil mi? Şeymiş, Arda yazıyor sana. Yayındaki bendim.
Fotoğraf atıyor böyle.
Böyle <laughs>
Ya üf tamam kim?
yayında böyle alev atıyor story'ne. Şey yazıyor.
Ha, Tutku.
Yayındaki bendim bebeğim. Tutku. Mine Tugay'dan ban yemeyelim.
Ama açıklamayı merak ediyorum.
<laughs> Aynen. Açıklama şu. Şu kadar. Evet kardeşim. Seni tanısa story'le alev atacak kişi kesinlikle Mine Tugay olurdu. Ya bunu yazan adam bunları yazarken nasıl bir kafada <laughs> çok merak ediyorum gerçekten.
<laughs> Hakikaten. Ulan ben de böyle tribe giriyorum değil mi? Ulan Mine Tugay'a bu akşam D M atsam mı acaba?
<laughs> Alev atıyor değil mi storiesine?
<laughs>
<laughs> İşliyormuş bir de geri. <laughs> Hayır hayır yapma tamam.
Oğlum gülerken yüz tanıma sistemim çalışmıyor lan. Beni o kadar gülmezken görüyor ki hep çalışmamış.
Gerçekten mi? Kurumuş boğazım. <laughs> Yol ağzında. Yol ağzında. <laughs>
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
LoL'le ilgili bir şey yapmıyorum.
LoL'le ilgili hiçbir şey çözmem. <laughs> Kardeşim şimdi yirmi bin liradan yüksek bir maaş almak istersem bu testi çözebiliriz çünkü <laughs> aslında kaç olmalıydı diyor. Öncelikle ne içersin?
Su.
Ne saç... Bence bunu var ya öylesine koymuşlar. Değil mi?
Soru bulamayıp.
Su mu içiyorsun? Neden? Diyettesin diye mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Hayır, su çok güzel bir şey çünkü.
Sizin evde kaç araba var peki?
Buna göre mi maaşımı söyleyecek bana?
Abi harbiden.
üç ya da daha fazla.
Öyle şey yok maalesef'i seçiyorsun. Senin maaşın aslında iki trilyon olmalıydı falan diyor. Çünkü hani sevindirecek ya. Ama sen üç diyorsun. Lan iki bin sekiz yüz lira al şunu siktir falan diyor herhalde test. Eğitim oğlum biz herhalde başka bir şey işaretledik yanlışlıkla.
Bu soruyu da kapandı şu an, bizim cevabımız Pentagon'a doğru gidiyor böyle.
Biz şu an F... Aynen. <laughs> Aynen F B I F B I aldı bilgini ve gidiyor. Eğitim durumun nedir?
Lise.
Yani <laughs> iki yıllık üniversite açık öğretim, üniversite yüksek lisans,
Oha, ben post doktora diye bir şey ilk defa duydum ya.
post doktora. Hani onu bile ilk defa duydun değil mi? Kaç yabancı dil biliyorsun?
Ben ne dedim amca?
<laughs> Kaç yabancı dil biliyorsun?
Bir.
Bir. Kendi şirketini kurmadan önce tecrübe kazanılması gerektiğine inanıyor musun?
Hayır.
Neden? Oğlum bak herkes lokmacı açıp batıyordu.
Ama batan lokmacıların farkında değiller ki. Bunu...
Nasıl yani?
Abi etek giyince bacaklarım üşüyeceğini bilmek için etek giymeme gerek yok. Ama bunu biraz düşün.
Elimi zorladı biraz. <laughs> Neden etek giyiyorsun ki falan diye böyle alakasız soru soruyor.
<laughs> Gay misin oğlum falan diye soruyor.
<laughs> Aynen aynen, ibne misin ya?
O anki değişkenlere göre bence.
Söyle. Tamam. Kendini nasıl iş ortamında daha rahat hissedersin?
Böyle öyle dal taşı.
Nasıl iş, iş ortamında? Değil mi? Aynen. Etek giyilen mesela.
Biz hep home office olduğu için
Etek giyilen falan böyle. Eteğini giyiyorsun gidiyorsun.
sen o soruya çok takıldın değil mi ya?
<laughs> Aynen.
Yayından sonra açıklayacağım sana bunu.
<laughs> Aynen.
Sabaha daha da kendimi daha rahat
Ha, sen bunu hangisini seçtin?
alakası olmayan
Daha ofis ortamı olmasın abi. Ev olsun yani.
bir bir. Müşterilerin çalıştığı geldiği.
Evet. Kesinlikle.
Hepimiz aile olduğumuz için hepiniz evimize geliyorsunuz.
Kesinlikle. Bu soruya içinden geldiği gibi cevap ver. Hangi sektörde kendini daha mutlu hissedersin? <laughs> Enerji değil mi?
Enerji sektörü. O yani biz teknoloji.
Değil mi? Aynen. Teknolojiyiz. Kendi işletmenin sahibi olma fikri nasıl hissettiriyor peki?
Maaşlı işte. Maaşlı işte mutluyum ben.
Sen YouTube'da maaşlı bir işte çalışmıyorsun ki.
Ay sonu Google Ireland sana parayı yollayınca ondan sana patronun olmuyor herhalde.
Aa, Google Ireland diye harbiden bu arada. Bu arada bak buradan izleyicilere önemli bilgi veriyorum. Parayı gönderdiğinde parayı gönderenin ismi Google Ireland olarak gözüküyor abi. Ve onu gördüğünde böyle iyi, iyi hissediyorsun, tamam mı?
Böyle bir mutluluk.
Böyle Google yazısını gördüğünde.
Oğlum insanlar maaşı yatışınca aynı şey hissediyor işte.
Ama bak maaşlı işte mutluyum ben diyorsun. Video atmazsan maaş yok oğlum. Sen aslında kendin pişir kendin ye gibi böyle bir şey yapmış oluyorsun mantıken.
Doğru.
Kendi iş yerimin sahibiyim zaten.
Ne çıkacak ki bunun? Maaşım ne kadar olmalıydı?
Hangisi kanka?
Bir.
Çok keyifli olurdu. <laughs> Oğlum kendi iş yerinin sahibi değilsin ki aslında. Ya siktir et ya amına koyayım.
Ya uzatma hadi.
Bunu yapan adam zaten üç şu an bunlara cevap verdik, testin sonucu çıktı zaten.
Başarı kelimesi.
<laughs> Başarı kelimesinin karşılığı Steve Jobs. Ama böyle bir poz vermiş. Jobs.
Steve Jobs tabii ki.
<laughs> Fatih Terim <laughs> İmparator. Steve Jobs değil mi?
Aynen.
Barack Obama'nın pozu da çok güzel olurdu.
Gerçi Acun da olabilir ama ne?
<clears throat> Abi Steve Jobs da şu an e, iPhone piyasasının amına koydukları için. <laughs> Aynen, aynen o adam yapmadı ama çalışırken sen.
O adam yapmadı oğlum. O adam öleli çok oldu.
Ya.
Neden?
Gergin oluyorum video çek.
Kendi videomda mı?
Evet.
Ha tabii benim videomda sikimde ama değil.
Benim senin videon bana ne oğlum, sen kamerada konuşuyorum ben.
<laughs> Şimdi herkes şey diyor. Abi samimi değil mi ya? Abi kandırdın mı? Nasıl ya? Fake miydi?
Samimi roleplay yapmak çok sinir.
Fake miydi? Adam roleplay oğlum. Bütün videolar zaten <laughs> sinirli. Patron olsan senin statündeki çalışana ne kadar maaş verirsin? Senin statünde derken yani? Seninle aynı şeyleri yapabilen bir adam.
Ben benim yerime video çekiyor.
Oha. <laughs> Senin statünde.
Yani bir on beş bin civarı veririm.
Biraz abartmıyor musun <laughs> kardeşim?
<laughs> Ya.
Biraz abartmıyor musun? on beş bin mi?
Aynen.
İşe alır mısın kanka beni? <laughs> Aynı statüde değiliz ama ben yedi bin beş yüze de razıyım. on beş bin civarı. Abi e, bu arada iş arayanlar hemen yazabilir.
Ne çok soru. Ha tamam.
İdeal iş yeri nasıl olmalı?
Rahat, samimi.
Ama sen sinirlisin değil mi?
Öyle olmalı ama değil işte, ne yapayım.
<laughs> Daha samimi ortam yaratılmaya çalışılmalı. Yani şu, şu arkadaki gif gibi. Gay, gay, gayet yeterli bir sayı bence abi.
Bu kadar. <laughs> Evet. Yani asgari ücretin iki katı şu an.
Gayet yeterli bir sayı dediğim yani bak gayet yeterli bir sayı dediğim tek başına yaşıyorsan.
Evet.
Değil mi? Tek başına yaşıyorsan abi bu para iyi bir para.
Doğru.
beş bin, bak biri de şey sorguluyor chatte. beş bin beş yüz değil de neden beş bin dört yüz kırk beş lira? Oğlum o ne diyor da ki adam bunu düşünmemiş mi?
Oğlum o ne?
Adam hesaplamış. Her testin sonucuna göre yapmış bak. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? <laughs> Bak. Gördün mü?
Oo.
Mesela bak. Çalışanları mutlu edecek şeyler olma. Bak şimdi iş, iş yeri ciddi diyorsun. Para düşüyor. Çünkü adamın hesaplarına göre bu. Mutlu edecek diyorsun altı bin iki yüz oluyor bak. Bir anda bin lira yükseldi. <coughs> Arkadaşlar şey koymuşlar Breaking Bad'in. <clears throat> Karakter.
Ben de sen yap.
Dur bir. Ergenliğinle yüzleşmek ister misin abi? Bunu da merak ettim. Değişik. Hangi efsane araba senin olmalı?
Öncelikle bir zaman dilimi seç.
Bir zaman dilimi abi.
Ben şu zamanı seçerdim ama buraya koymamışlar.
Malsın çünkü.
Neden?
Bu zamanda ne var?
Abi bak şimdi.
altmışlar oğlum, manyak mısın?
Bu zaman bak şu zamanlar güzel zamanlar ama hiçbir sik yok. Atla gidiyorsun amına koyayım bir yere. Mesela örneğin.
Tamam da sen iki bin ellide ne olacağını biliyor musun? Belki de iki bin ellideki adam sana diyor hiçbir bok yok.
Şimdiki zaman. Ben bunu seçerim abi. iki bin ellide abi bak be, benim benim geçmiş fantezisinden çok gelecek fantezim var.
Tamam tamam.
Mesela böyle uçan arabalar görmek isterim yani onları ölmeden.
Asla uçan araba diye bir şey olmayacak.
Bak tamam olmayacak ama o tarz örnek veriyorum ben. Mesela böyle hani ne bileyim böyle gözüne bir şey takarsın, fotoğrafı oradan çekersin ya da böyle bir şey videoyu gözüne taktığın lensten izlersin. Ben bunları görmek isterdim. Şimdi yetmişlerdeki şeyleri zaten biliyoruz amına koyayım.
Tamam.
Bildiğim şeyi görmek istemez mi o yüzden?
Tamam.
Şimdiki zaman. Tamam mı? Bak size <laughs> gene ya bak F B I.
Aventador çıkacak şimdi.
F B I yapma bunları. Değil de adamlara bilgi gitsin biraz.
Bence bu hakikaten reklamlı bir şey ha.
Değil mi?
Burada bir anket var. Bunu bize...
Araba temalı bir film seç.
Çünkü bak bu... Bak bir ile ikinci soru arasında bu.
Yani.
Hani random herkese soruyorlar bunu.
Değil mi?
Evet. Mercedes'in <laughs> anketi aslında bu.
Harbiden olabilir bu arada. Ben bunu seçtim ya, mesaj gelecek yarın böyle. Mercedes'te indirim var falan diye. bir trilyondan dokuza düşmüş.
Chat'i indirsene, chat'i gör.
Mentorun hayalleri yıkıldı. Aslında uçan araba olmayacak. <laughs>
Noel Baba da yok.
Ah gucuk bucuk. Noel Baba Antalyalı oğlum, nasıl yok? Okumadım mı? <laughs> Herkes aynı şeydi.
Ha, hızlı saçını.
Araba temalı bir film seç. Ha.
Yani orada baba var yani.
Yani burada Jason Baba varken Jason Baba'nın o takım elbiseyle şu bak, bütün film şu yüz ifadesiyleydi.
Jason baba.
Hiç değişmedi. Jason Baba abi. Araba alırken oha lan bu araba neymiş? Araba alırken en çok dikkat ettiğin nokta nedir? Yani Türkiye'de belki Türkiye'de yaşamasak <laughs> aynen yanlama.
Yanlama yok mu?
Başka hiçbir şey sikinde değil.
Ne kadar iyi yanlıyor.
Ee, abi araba yakıtı mesela ya. Çok hızlı bir araba verseler süremezsin ki oğlum. Para dayanmaz. Ama sürüş konforu da iyidir ya. Sürat hızlanma değil, güvenlik değil.
Hadi seç.
Zaten hepsi aynı. Aksesuar değil, görünüş değil. Sürüş konforu diyeyim. Efsane bir F bir pilotu seçim. Abi ben izlemiyorum ki bunları ya.
Tanımıyoruz, random.
En ismini en çok hatırladığımı seçeyim. Hiçbirini hatırlamıyorum. <laughs> Harbiden hiç tanıdık yok. Random seçiyorum abi ben. Bunu seçiyorum. Şimdi kendine co-pilot olarak bir ünlü seç. John Lennon ne alaka amına koyayım.
Sonra o şarkı mırıldanıyor sen giderken.
<laughs> Aynen aynen. Imagine. O moralini bozuyor senin. <laughs>
Ya çok default erkek cevabı veriyorsun. Da var orada.
Ya.
Sana böyle fizik şeyleri söylüyor. Sen ne kadar iyi anlayacağını falan şey yapıyorsun böyle.
<laughs> Aynen aynen. Direksiyonu çevir. Tam at bire. <laughs> Einstein'a mı diyor bunu? At bire. Trafik çevirmesine girdin diyelim. Hafif de içkilisin. Hadi bakalım ne yapacaksın?
Cazibe mi kullanıyor? Hemen polise saksar.
İşlemez amına. Bu arada e, neyse burada söylemeyeyim ya, bana şey yaparlar sonra. Kanka ben e, basarım. Çünkü e, trafik cezasında alkollüyseniz ehliyetinizi alırlar ama kaçarsanız. Tabii ben bunu tavsiye etmiyorum. Ben bunu tavsiye etmiyorum, tamam mı?
<laughs>
Kaçarsanız arkanızdan yazarlar iki yüz elli üç yüz lira gidersiniz. Ama ehliyetiniz iki yıl boyunca gider, belki bir yıl. Sana arabayı vereceğiz. O belli oldu. Bunu yazan adam var ya. <laughs> Ama arabayı aldığında ilk nereye gideceğini merak ediyoruz. Konyaaltı sahili <laughs> falan, vizyonsuz. Konyaaltı sahili.
Senin kişinle bir, bir örtüşen yer var. Bugatti Veyron.
Bu şık kadar doğru bir şık yok bu arada.
Ha, sürüş konforu dedik, Bugatti Veyron.
Aynen aynen. Yakıtı yakıtı seçsem acaba ne çıkıyordu?
Yakıt seçsen Tofaş çıkacak.
Ne çıkıyor harbiden yakıtı seçsem?
Oha. Nerenin yakıtı bu?
<laughs> Aynen aynen. Herhalde şey e, Amerika'da sıfır altmış kuruş ya. Sent ya. O yüzden aynen.
beş bin motor çıktı.
Sen seçecek mi hızlı bir şekilde?
Yok hayır ben. Arabam belli.
O zaman vay kral. Cinsiyetin ceza mı yoksa ay ben mi? <laughs> Sen seç hadi bunu.
Cezayım.
<laughs> Sen cezasın.
Evet. on sekiz yirmi dört.
Yaşını da seç. <laughs> Ne alaka amına koyayım?
Komik.
Komik bir bebek misin sen?
Evet, dans ediyormuşum.
Ben globalim falan diyor değil mi? Çünkü sadece o espriyi <laughs>
Götünü sikerim. Peki çok paran olsa bu sanat eserlerinden hangisini alırdın? Alırdım.
Bunu.
Evet.
Bence de doğru bir seçim. Şu ne ki? Bunun ismini biliyor musun?
Ya Google'a sürreal resim yazınca ilk bu çıkıyor. Bunu biliyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Yaz bak.
<laughs>
<laughs> Bak be.
Siktir ya.
Belleğin azmi.
Aynen aynen, bak şurada çıktı. Belleğin azmiymiş arkadaşlar.
Salvador
Kimin? Salvador Dali'nin Belleğin azmiymiş.
Dali.
Hepimiz kültürlendik, şu an devam ediyoruz. Sen bir film olsan türün ne olurdu?
Tam film drama. Tam. Aynen.
Gerçekten mi? Hiç
Tam kötü bir anlamı yok ama. Doğru.
De var.
Drama. İki anlamda.
Komik de ironik. Birisi hayatına girip seni üzdü diye aşktan vazgeçer misin? Kendime gelmem gerekir.
Son olarak kötü bir şey yaşadın. Arayabileceğin kaç kişi var?
Arayabileceğim kaç kişi mi aramak isteyeceğim? Arayabileceğim bir sürü kişi var. yedi ve daha fazla.
Mesela polis. Senin için yazılmış şarkı buymuş. Dinledin mi?
Hayır.
Dinlemeyeceğiz.
Evet.
<laughs> Sadece bunu öğrenmemiz yeter.
Hadi hızlı bir.
Ergenliğinle yüzleşmek ister misin? bir on iki ile on yedi yaş aralığında en sevdiğin renk hangisiydi? Bu ne oğlum?
Niye bir, on iki ve on yedi?
Ha pardon, bu sorunun
Salak. <laughs>
<laughs> O sorunun biriymiş lan.
Hadi seç.
Bu ne abi?
Her şey.
Benim hep siyahtı. Asla vazgeçemediğin parçayı seç bakalım.
Senin Rain Man şapkan yok mu dostum?
Rain Man şapkam. Reklam mı lan harbiden bu? Değilmiş.
Hayır.
Benim Rain Man şapkam yok abi ama ben her zaman botları severdim.
Nasıl ya? Converse'siz nasıl yaşadın ya? Herkesin Converse'i vardır.
Bu arada ee, abi o yıllarda Converse fakir ayakkabısı gibiydi lan. Herkeste Converse vardı.
Bende de vardı. kırk liraydı çünkü.
Değil mi? Ve Converse fakir ayakkabısı gibiydi. Ben Converse'le futbol oynaya oynaya bu a- ayakkabının önünde böyle plastik bir şey var ya. Onun böyle yukarısı yarılmıştı artık. Sana oldu mu? Çünkü sen.
Ben aldım ama hiç giymedim.
<laughs> Converse abi e, asla vazgeçemediğim parça. Abi ben bot severdim her zaman ya. Bot en iyisidir.
Tamam.
O zamanlar üç üç o zamanlar <laughs> seni en çok ne ağlatıyordu?
Seni en çok ne anlatıyor?
Kimsenin beni sevmemesi.
Ya.
Ya böyle bir şey var mı? Dersimde okulda yaşadım ya abi, sikimde değildi vallahi ya. Ailem diyeyim ya. Abim bazen bana çok gıcıklık yapıyordu. Böyle ağlayarak hani anne abim bana yapma.
Ya. <laughs>
<laughs> Sonra <laughs> hani şey var ya, küçük kardeş dövdükten sonra onu susturmaya çalışıyor. Sus. Abim öyle değildi işte. <laughs> Dövüyordu ve annemin yanına gitmemi bekliyordu. <laughs> Sayamayacağın kadar çok paran olsa o zamanki sen ne yapardı? Ben e, G T A beşe iki bin on beş yılında e, dört ayda falan iki yüz elli lira para biriktirdim G T A beşin çıkacağı tarihe kadar ve G T A beş almıştım. dört ayda. Sonra YouTube'a başladım. Başarı hikayesi. Artık o şıklara Steve Jobs'u değil beni koyacaklar böyle. Elimde G T A beş kutusu var. <laughs> Aldığım C D de hala burada, şu tepede duruyor.
Hadi itiraf et. Hiç böyle bir sosyal medya fotoğrafı e, sana biri sana yazsın diye paylaştın mı? Hayır abi ya. Ben hiç böyle bir duruma girmedim ki ya. <laughs> Evet, çok işe yaradı. Belki yapmış olabilirim.
Birileri ekmeğini yemiş mi?
Aynen aynen. Küfre yaklaşımın nasıldı abi? Ben hep söverdim ya herhalde. Hani yerine göre. Küfredeni hiç sevmezdim.
Bazen komik olurdu.
Aynen. Yerine göre ben de ederdim. Ama şimdi hangisi? Güzel küfür edenler hep havalı gelirdi böyle. Değil mi? Yürüyor hayır lan ne yapayım falan. <laughs> Saçma sapan bir şey. Abi bazen komik oluyordu diyebilirim. Ama yerine göre de ederdim diyebilirim. Ne diyeyim ya. Zaten bisik değişmeyecek büyük ihtimal. Ailen o dönemdeki ilişkine puan vermek... Ne diyor? Ailenle o dönemdeki ilişkine puan vermek istesek. Ortalama bir...
Bir söyle bakalım.
<laughs> Dilinden düşürmediğim o şarkı.
Yar ellerim arada.
<laughs> Hangi şarkı o amına?
Ölürüm hasretin de işte amık.
<laughs> Ben onu hiç dinlemedim bu arada.
Oha. Affet bu ölmek ist.
O şarkı hangisi ismi?
Hayalet seviyor. Sallıyor da olabilirim.
Abi ee, <laughs> o mu bu arada harbiden?
Belki üstümden. O vardır.
Evet. Evet.
Bir kuş geçer ama jazz backing track'le böyle.
<laughs> Aynen aynen.
Kanadından bir
Ölürüm hasretini bir daha söylesene.
<laughs>
Yani şarkısı gibi oldu amına koyayım. <laughs> Ama ölürüm hasretim.
Ya seç şunu hadi, uykum geldi ya.
Tamam, bunu seçtim. Sen sınıftaki hangi tiptin? Aga ben uyurdum hep ya. O zamanlar hayalini kurduğun oda hangisiydi? Aga.
Girl power olurdu.
<laughs> Aynen aynen değil mi? <laughs> Aga şu an arkamda var bak şu oda. Biraz şeyi değişik versiyonu.
Collect moment. Umursamazlığın ve tavırlarınla yüzde yetmiş beş ergendin.
God damn me.
Evet, iyi tarafından bakalım. Tamamen ergenlik bir çocuk. Ama yine de sinir bozucu olduğunu kabul edelim.
Ama yine de amına koyayım. <laughs> Sövüyor. Şimdi yapmak istiyorum.
Affet bu gece ölmek istedim. Bu arada başka şarkıymış o.
Kus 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 kus.
Pembe mezarlıkmış.
Kus kus kus. Kus kus.
Bence biz bunu beceremeyiz.
<laughs>
<laughs> Özellikle skirt diyerek.
Hadi. Şarkıya gir.
Skur, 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 skur.
Hey yeah yeah.
<laughs> Orada yayın bitecekti aslında. <laughs> Hani perfect e, jump shot diyecektim ama.
Lan şu an kapatırsan şu an olacak.
Hadi. No, nasıl ya?
Geç kaldın geri zekalı.
<laughs> Abi ya. Asla kapatmıyoruz.
Evet, yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hasan oğlum.